Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Spy, Spy Bodrumspor maçını izliyoruz. İnşallah bugün Galatasaray'ın puan kaybını bekliyoruz.
Ajeti.
Ee, bugün Ömer Ulukavak'la beraberiz.
Ege.
Girişimizde kolonyamızı ikram ediyoruz. Önce kendime alıyorum.
Ege Bizel.
Sonra Ömer Ulukavak'a
Frankowski karşısında Ege'nin.
Çok teşekkür ederim.
ikram ediyorum.
Torreira.
Bu ilk videomuz desteğin için desteklerinizi bekliyoruz.
Barış Alper hareketlendi.
Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Top bıraktı. Çıkması mümkün değil.
Cansınız.
Çerutka. Taç atışını kullanacak Barış son ana kadar gitti. Çerutka. Yere oynadı Libardi. Okita.
Hadi lan. Hadi lan, Allah belanı vermesin seni.
Bardi'nin pası. Eren.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Eren çarptırdı. Fernando Muslera kullanacak. Kara vuruşunu Galatasaray tribünleri. Frankowski. Torreira ve Lemina ile iki şutu.
Hocam videoyu çekiyoruz, telefona bakma ya.
Davinson döndü Muslera. Kendi yarı alanın ortasında Fernando Muslera. Lemina bekle dedi. Bana atma dedi, o da Davinson'a gönderdi. Davinson Sanchez.
Hocam bu ne, ben sahada Galatasaray'dan başka takım göremiyorum.
Barış Alper gitti. Ajeti gitti. Kaleci kafayla.
Valla çok sıkıcı olacak gibi ama belli olmaz işte.
Ceza sahasının dışında Diego Souza.
Top yuvarlak maç doksan dakika.
Taylan. Torreira'nın presi. Victor Osimhen.
Ama
Osimhen çaprazda. Osimhen!
Osimhen zorluyor gibi.
Ali Aytemur'dan dışarıya.
Osimhen.
Dakika on iki.
Bir denedi, iki denedi, üçte.
Aa bu ne lan, Lemina tıraş değiştirmiş.
Gabriel Sara. Yunus yanında.
Bunun saçı Osman'a benziyor, değiştirmiş saçını.
Gabriel Sara. Ceza sahası çok kalabalık ve hareketli. Sara geldi. Yaptı ortayı ceza sahasına. Bir kafa.
Allah! Aman aman.
Üstten dışarıya. Victor Osimhen.
Kafasını siktim içi.
on ikinci dakika. İşte orta.
Nasıl
Osimhen üst ağlarda. Koski.
Hala. Oy.
Top hareketlendi Ali.
Oy.
Aha.
Aa Bodrum'u görüyoruz şu an.
Hadi lan.
Bodrum sağ yeni çıktı.
Sağ kanada.
On daha dakika olmuş, Bodrum sağ yeni çıkıyor.
Sağ kanada Ribeiro. Çerutska. En geride Ajeti var. Tekrar Ribeiro. Ribeiro'nun pası. Vardy. Tek top oynadı.
Lan Allah belanı. Aha.
Abdülkerim'den hata.
Amına kodumun anlamalı ya.
Okita. Ribeiro. Ribeiro. Barış Alper'den kurtardı Ribeiro.
Lan içeride kimse yok.
Abdülkerim.
Hadi be.
Ahmet.
Dur şu elini.
Freddy, Freddy.
Çerutska.
Dur şu kedicikleri.
Ribeiro. Vardy top istedi.
Kedi hadi Freddy.
Ribeiro çizgi indi. Ribeiro. Eren karşısında.
Eren'den çıktı, Eren'den.
Spey Bodrum Futbol Kulübü kullanacak taç atışını. Eren ve Ribeiro.
Torreira.
Ya
Osimhen.
Şu
Celuska onu nasıl
Gabriel Sara.
adama nasıl kafa top veriyorsun
kadar harç?
Pasını verdi.
ya?
Barış
Allah!
Şu adama nasıl kafa top veriyorsun?
kullandı. Barış. Barış vuruşunu yaptı. Celuska.
Barış beyin yok ki.
Allah'tan Barış var yani orada. Ne olsun hani düşse o top?
Torreira. Yunus Akgün.
elli milyon euro.
Torreira. Orta alana.
Yersen.
Ya geçen bir video gördüm ya. Ciro Mertens'e bile pas atamıyor.
Abdülkerim. Eren sol kanatta top istedi.
Ha, ben de gördüm, ben de gördüm.
Barış elini kaldırdı Abdülkerim.
Ayaksız.
Kaleye doğru. Savunmaya çarptı. Ceza sahası içine Taylan.
Kaç golün var oradan senin Abdülkerim?
Tottenham maçında mı bu maçta atmıştı. Bir tane Avrupa Ligi maçında.
Torreira. Frankowski.
Dinamo ikiye maç attı o kadar değil.
Yükleniyor Galatasaray.
Ben atmadım.
Ha Dinamo Kiev'de attı evet.
Torreira. Yunus Akgün. Taylan'ın presi var.
O maç gol de güzeldi ama ya.
Okita pres yaptı.
Kaleci hatası. Tamamen kaleci hatası.
Sanchez'den Abdülkerim'e. Sol kanada Eren. Ribeiro'nun presi Eren'e.
Bak.
Eren Elmalı. Eren.
Sarı'nın boşluğunda beş kişi var abi.
Torreira. Sağ kanatta Barış. Barış Alper Yılmaz.
Orta kesmesin aman.
İçeriye baktı. Barış. Ege karşısında Barış. Frankowski.
Aman eyvah. Bu, bu
Bir, bir,
Tekrar Barış'a.
asla kesmesin.
bir avuç daha.
Uzay uzay uzay.
Barış baktı içeriye. Barış yaptı orta içeriye.
Eyvah.
Savunma uzaklaştırıyor Torreira.
Çekip uzatabileceğim mi?
Tekrar Frankowski. Gabriel Sara.
Yapmayın.
Barış Alper. İçeriye baktı bir kez daha.
Uzaya.
Barış Alper Yılmaz yaptı
Güzel açtı.
Eyvah.
ortayı. Osimhen.
Allah!
Yükseldi kafayla arka tarafa Lemina'ya.
Lemina. Güzel açar gibi geliyor.
Mario Lemina. Celuska karşısında Lemina. Ajeti Torreira.
Yapma. İyi vurur.
Tayland'dan geri geldi. Davinson Sanchez. Gabriel Sara.
Hadi lan, hadi lan!
Lan.
Davinson ve Muslera. Gabriel Sara.
Basmıyor bu Bodrum ya. Josek. Josek Kemal.
Oyunu tamamıyla rakip yarı alanda oynamaya başladı bu bölümde.
Amına koyayım neyse.
Galatasaray Yunus Akgün pasını verdi Gabriel Sara'ya.
Seyirci.
Sara kaleye baktı.
Yiyecekler ya.
Sara! Direkten dışarıya.
Bir Allah'tan direkten döndü ya.
Gabriel Sara!
Aynen.
Son anda bir müdahale var.
Dualar.
Mehmet Tüfen köşe gönderini gösterdi. on sekizinci dakika.
Ya arkadaşlar öyle bir maç oluyor ki yani anlamadık.
İşte Yunus pasını verdi. Gabriel Sara savunmada Ajeti'ye çarptı.
Bodrumspor yok maçta.
Direkten dışarıya.
Bir on üçüncü dakikada bir sahaya çıktı dedim. Yani abi bu ne? Yine gittiler.
Gabriel Sara.
Sadece atak. Gol.
Köşe vuruşu.
Nasıl bir takım ya?
Sara.
Defansları uzaklaştırabiliyor.
Ortası. Ceza sahasına.
Ee, nereye kadar uzaklaştıracaklar?
Uzaklaştırdı.
Allah'tan defansları biraz iyi gibi.
Tekrar Sara. Yunus.
Kaza.
Gabriel Sara.
Olur mu?
İşaret geldi. Sara yaptı ortasını kale sahasına. Gol! Gol! Galatasaray bir sıfır önde.
Torreira mı attı?
Bastırdı bastırdı attı golü.
Arkadaşlar bir kaza çıktı evde.
Galatasaray bir,
Halıya kola döküldü. Halıyı kaldırırken Galatasaray gol attı ya.
İşte tribünler, işte Galatasaray taraftarı.
Sik kadar boylu adama nasıl attırıyorlar ya?
Gabriel Sara içeriye böyle gönderdi arkadaşlarını.
Yine Gabriel Sara orta açmış. Bu ne yeter ya.
Geçin dedi ceza sahasına. Yaptı ortasını içeriye.
Vallahi çük kadar adama,
Şu adama
Önce tepki nefis bir orta yaptı.
çük kadar adama kafa gol attırtıyorsunuz ya.
şu adama kafa gol attırmış.
Allah sizin de cezanızı vermesin.
Torreira. yirmi dokuzuncu dakika.
Yazıklar olsun.
Rams Park'ta Galatasaray bir, Beykodru Futbol Kulübü sıfır.
Galatasaray şu an dakika yirmi dokuzda bir sıfır önde arkadaşlar. Saçma sapan bir gol.
otuz dakikadır rakip kalede etkili, baskılı, istekli Galatasaray.
Saçma sapan.
Golü otuzuncu dakikada buluyor.
Yastığı bıraktım diye oldu. Şimdi uğurlu yastığımı aldım arkadaşlar.
Lemina topu aldı. Torreira.
Senden bir mesaj yaz istersen iki dakika.
Frankowski.
Getiriyorum.
Ve Mehmet Türkmen içeri bitirdi.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Ali Sami Yen'de Rams Park'ta Galatasaray soyunma odasına bir sıfır önde giriyor.
bir sıfır bitti. Şimdi ikinci yarı başlayınca geri döneceğiz arkadaşlar.
Diego Souza'nın kurtardığı toplar.
Görüşürüz.
Galatasaray başlıyor ikinci yarıya.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Rams Park'ta.
Ajit Davinson. Gabriel Sara yaklaştı Davinson'a.
Ben total olarak Fenerbahçe formasını çıkartmaya gidiyorum.
Torreira. Barış Alper. Osimhen'e pas. Victor Osimhen. Christopher El. Elle oynama itirazı oldu. Galatasaray yedek kulübesinin Üzeyir.
Şu paslara bak ya.
Abdülkerim. Torreira koştu.
Bodrum'da orta sahadan sonrası yok. Ay pardon, defanstan sonrası.
Taylan'ın presi var Torreira.
Valla çok kötü.
Frankowski.
Paslar hiç güzel değil.
Bir pırpır kanatlar desen o da yok.
Yunus Akgün.
Defansları çok iyi bak.
Lemina.
Defanslarına bayıldım ama iş şeye gelince orta sahaya top geldiği an top kayıp veriyor.
Abdülkerim.
Tutuyorlar yani.
Enis Bardi normal bu kadar kötü oyuncu değil aslında. Ben daha iyi performans bekliyordum ondan.
Davinson Sanchez.
Hocam.
Frankowski.
Etraftakiler kötü olunca adam tek başına nasıl bir performans verebilir?
Yunus.
Doğru doğru.
Yunus'un pası Sara. Sara'nın pası.
Burası belki bir oyuna girebilir.
Ceza sahasına Osimhen dokundu.
Hadi şunu kontra yap be.
Dışarıda Okita'ya pas oldu. Okita. Okita'dan çalım. Okita. Freddy. Lemina. Freddy yerde faul. Mehmet Türkmen düdüğünü çaldı. Önlerine bıraktı. Sara yaptı ortasını içeriye. Savunmanın müdahalesi.
Hadi çık kontraya be.
Hadi ya.
Freddy.
Hadi lan. Hadi lan. Ya. Ya.
Maçın hakem oyunu devam ettirdi.
Hala orada vücut koyacağım diye uğraşıyor ya.
Yunus Akgün.
Ya sen koşsana reis.
Torreira.
Ya koşmanın pasını versen geçecek ya.
Torreira'nın pası Sara için.
Hala orada vücut koyacak ya.
Seken topu kazandı. Diego Souza kale vuruşunu kullanacak. Az önce yaşananlar Ege'de.
Temiz ya.
Davinson Sanchez'in yerde kaldı.
Topa ilk.
Diego Souza. Ali Aytemur. Ali'nin pası Davinson. Frankowski. Şimdi Frankowski.
Galatasaray iki bulacak gibi ya.
Yunus hareketlendi.
Ne diyorsun?
Olabilir.
Gabriel Sara tek top Yunus'a.
De sanki defans bir tık iyi gibi ya.
Yunus.
Ya bilmiyorum.
Ahmet'ten dışarıya.
Ya iyi, iyi olabilir de yani. Bir boşluk bulsalar atarlar. Arkaya çıkmayı düşünmüyorum.
Frankowski. Torreira.
Bodrum'un kıyısından geliyor olabilir.
Tekrar Frankowski. Yunus Akgün. Yunus.
Oyunu açtı Abdülkerim. Sol kanatta Barış var. Barış Alper. Barış rakibin üzerine gitti. Barış ceza sahasına girme hazırlığında. Yaptı ortayı. Savunma müdahalede bulundu. Lemina'dan önce Ajeti.
Bundan bahsediyorum işte.
Abdülkerim. Beri ile ikili mücadelesi
Güzel
He?
Abdülkerim. Abdülkerim topu aldı,
Şey yapıyor.
Abi attı tuttu gitti ya.
kurtardı. Abdülkerim ceza sahasına girdi Abdülkerim. Yaptı ortasını arka tarafa. Bir kafa. Yandan dışarıya. Bardi. Eren mücadelesi. Bardi'nin pası Ajeti.
Hadi lan. Bak Bodrum bu ara iyi, iyi bastı.
Freddy. Üzeyir. Eren koştu. Eren geldi dokundu, Torreira'ya kazandırdı.
Ya Allah senin cezanı vermesin ya. Ulan kodumun.
Tekrar Eren. Barış topu istedi. Eren gitti. Eren. Gabriel Sara.
Diyecekler ha az da kalmadı.
Sara'nın pası. Barış hareketlendi. Savunma Eren'de dikkatli.
Gerçi şu adam çok iyi. Bu adamın Fener'e
Eren.
Christopher Eren.
O Eren.
bu adam Fener'e çözelim.
Eren dedim bu işte.
Dakika elli beş.
Vardı.
Temiz müdahale yapıyor.
Eren. Barış Alper. Ajeti karşısında serbest vuruş.
Aa buradan da bir gol geliyor biliyor musun?
Gabriel Sara yine topun başına geçti.
Yani küçücük Torreira'yı vurdurdularsa yani
elli altıncı dakika.
Ya ya işte şu aç.
vurdurdularsa şimdi başka kim kim kimlere vurdururlar?
Gabriel Sara.
Bak Torreira'yı tutan yok. Sanki ilk golü atmamış gibi.
Bardi ve Freddy maçın hakemiyle konuşuyorlardı. Diego Souza tek kişilik baraj istiyorum dedi. Bardi kaldı. Gabriel Sara topun başında. elli yedinci dakika. Osimhen'le konuşuyor maçın hakemi. Ali Aytemur Osimhen yan yanalardı. Gözüm üzerinizde diyor Mehmet Türkmen. Ceza sahasında Osimhen kendisine böyle pozisyon arıyor. Gabriel Sara orta içeriye, bir kafa yandan dışarıya. Lemina. Mario Lemina. Gabriel Sara.
Aman kafa vuruldu mu?
Ortası içeriye. Kafayla Okita uzaklaştırdı. Lemina indirdi. Sanchez sekti top. Diego Souza. Topu alır almaz Souza. Okita'ya doğru atmak istedi.
Abi eliyle bile başlatamıyor oyunu ya.
Taç sarı kırmızıların. Bekleyin dedi Mehmet Türkmen.
Neyi bekliyoruz ama abi?
Ali'nin pası Ahmet. Eren.
Süleymanu kenara geldi. Yunus topu aldı bu arada.
Sarhoş gözüyle çıkmışlar maça galiba.
Yunus kaleye baktı. Yunus vurdu. Kaleciden dışarıya. Diego Souza'dan dışarıya ikinci gole yaklaşıyor Galatasaray.
Ben gol sandım ha. İçin, elinden elinden, elinden sekip girdi
Ben de başladım.
İşte topu aldı.
sandım.
Ceza sahasının dışında. Şutunu çıkardı Souza'dan dışarıya.
Kaleciye yazık, yemin ederim.
Vallahi.
Barış Alper geliyor kenara.
Hadi be, hadi be Bodrum, hadi be Bodrum.
Ahmet Kutucu. Barış'ı alkışlıyor Galatasaray taraftarı.
Barış'ın çıkması biraz iyi oldu en azından. Kanatlarını kollayacak adam biraz daha basit oldu benim için. Şu adam çıkması iyi oldu ya.
Ahmet Aslan geldi kenara.
Seferi var ya. Şaşkından oynatmadı.
Seferi oyunda.
<clears throat>
Taulan Süleymanov Seferi. Köşe vuruşu. Orta geliyor içeriye kafayla savunma uzaklaştırdı. Yunus kurtardı. Yunus kale sahasına doğru bir kafa gol! Top ağlarda Davinson Sanchez.
Nasıl bir gol ya?
seksen birinci dakika Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Davinson Sanchez.
Belliydi ya.
Rams Park'ta kırk beş bin aşkın Galatasaray taraftarı ikinci golle birlikte işte böyle coşuyor. Davinson Sanchez'in golü. seksen birinci dakika. İşte Yunus mükemmel aldı.
Senin de kötü bu arada.
Nefis gitti.
Miraç.
Yaptı ortasını ve Davinson Sanchez.
Yok abi, Bodrum defansı normalde iyi ama iş içeriği savunma olunca, alan tutma olunca baksana.
Rams Park'ta Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Yunus'un kazandığı top, Yunus'un götürdüğü top, Yunus'un pası asisti ve Sanchez.
yirmi dokuz numara da saçmalamış. Davinson tutması lazım.
Kaleci Souza. Yapacak fazla bir şey yok bugün. Elinden geleni yaptı. seksen altıncı dakikada üç hamle daha. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'ta. Puşkaş kenarda. Spey Bodrum Futbol Kulübü'nde.
Kuşkaşı daha yeni aldım.
Ama
Saatine baktı Mehmet Türkmen. Düdüğü ağzına götürdü. Ali Sami Yen'de son düdüğü çaldı. Galatasaray iki.
Evet arkadaşlar.
Poci, Poci, Poci. <laughs>
doksan dakika sona erdi. Rams Park'ta. Bodrumspor isabetli, isabetli şut bile atamadı. Hadi isabetli şutu geçin. Şey bile atamadı arkadaşlar yani. İsabetsiz bile atamadı. Şut çekmedi. Yani Ömer Kalk burada. O da üzgün bir şekilde yatıyor.
Oh yani ah.
Bodrumspor'dan utanıyorum gerçekten. Yazık. beş yüz isabetli pas yaptı Galatasaray. otuz dört tane şutları var. Yani utanmadan sahaya çıkmasaydı keşke. Adana Demirspor gibi olsalardı yani. Çok saygısızca buluyorum. Yani önümüzdeki Kayseri maçında görüşmek üzere diliyorum. Bir sonraki videomuz Kayseri maçı olacak arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, görüşürüz.